Çılgın Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekeceğiz. Bugünkü videomuzda ise DREAM LEAGUE SOCCER 2021'de Galatasaray yaması nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. İlk öncelikle Galatasaray yamasını nereden indirdiğimi onu göstereceğim. Sitemiz mevcut arkadaşlar. Bu site ben videonun altına bırakacağım, yorumlara da bırakacağım. Her tarafa bırakacağım bu sitenin linkini. İlk öncelikle burada Galatasaray 2021 Download 367 MB'lık bölüme tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar birkaç saniye bekledikten sonra aşağıda otomatik olarak indirmeyi başlıyor. Ben de zaten indirilik olduğu için şimdi sizlere nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ana sayfamıza giriyoruz. Buradan Play Store'dan ZArchiver uygulamasını indiriyoruz. Hem DREAM LEAGUE SOCCER 2021 Galatasaray yaması indirirken Play Store'dan da ZArchiver'i indirin. ZArchiver'i indirdikten sonra arkadaşlar ZArchiver'i açın. Açtıktan sonra buradan Download bölümüne bulun. Download bölümüne tıklayın arkadaşlar. Burada indirdikten sonra tıklayın arkadaşlar. Galatasaray 2021 modu indirdikten sonra tıklayın arkadaşlar. Buradan Download bölümünden Galatasaray 2021 mod zaten direkt gelecek. Onun üzerine tıklayın. Tıkladıktan sonra görüntüle deyin. Görüntüle dedikten sonra arkadaşlar önümüze 3 tane bölüm çıkacak. APK, Data, Data, OBB. Buradan üçünün de işlem gerekiyor. Hepsinde de işlem yapacağız. İlk öncelikle APK bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Üzerine basın. Buradan gördüğünüz gibi Galatasaray.apk bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar üzerine tıklayacağız. Yükle diyeceğiz ve gördüğünüz gibi çıkartılıyor. Buradan direkt bize indirme bölümüne aktaracak. Yükle dediğimiz anda uygulama yüklemeye başlayacak. Arkadaşlar bu uygulamayı yüklemek istiyorsanız DREAM LEAGUE SOCCER 2021 ile alakalı Play Store'dan indirdiyseniz o uygulama hiç bulunmayacak. Yani sayfanızda Dream League ile alakalı hiçbir şey bulunmayacak. Bu sadece direkt Dream League yerine geçecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklendi. Burada bitti diyoruz. Kesinlikle açmıyoruz. Buradan geriye gidiyoruz. Sıradaki data. APK'yı bitirdik. Sıradaki data. Data bölümüne tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Com First Touch Games var. Bunun üzerine basıyoruz. Birkaç saniye bastıktan sonra gördüğünüz gibi bu bölüm çıkacak. Kopyala diyoruz. Buradan hemen geriye gidiyoruz. Android bölümünü buluyoruz arkadaşlar. Android bölümü bulduktan sonra data bölümünde buluyoruz. Şuradaki aşağıdaki yeşil bölüme tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arşiv başarıyla çıkartıldı hızlı bir şekilde. Sıradaki şeyimiz, sıradaki OBB. Buradan tekrar Download'ı buluyoruz. Download'ı bulduktan sonra Galatasaray 2021 modu da buluyoruz. Tekrar görüntüle diyoruz. Aynı şeyleri yapıyoruz.
giriyoruz. Download'a girdikten sonra Galatasaray modunu buluyoruz. Görüntüle diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Sıradaki OBB. OBB bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Confirtosh Games var. Aynı şeyi ama farklı şeyler var içinde, dosyalar. Burada uzun basın birkaç saniye baştan sonra kopyala diyoruz tekrar. Buradan geriye gidiyoruz. Tekrar Android bölümünü buluyoruz arkadaşlar. Buradan data değil, OBB bölümünü buluyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki yaptığımız tekrar şeyi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Firtosh Games yükleniyor. Yani çıkartılmaya başladı. 90 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz başarıyla yüklendi ama tek sorunu var. O da ana sayfada fotoğrafı olmuyor. Şimdi arkadaşlar oyunda nasıl gösteriyor onu bakalım. Evet arkadaşlar, uygulamamızı açtık. Neden kapattım? Çünkü sesten dolayı telif yiyebiliriz. Gördüğünüz gibi ana ekranımız bu şekilde olacak arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle takımımıza bakalım. Az kadroya çok yakın oyuncular var. Yani gelip giden oyuncular olmayabilir. Kalede Muslera var, defansta Lines, Luyindama, Marcao, Saracchi, orta sahada Emre Kılınç, Arda Turan, Emre Akbaba var. Forvet'te ise Diagne, Falcao, Feghouli var. Yedeklerde ise Okan Koçuk, Fatih Öztürk, Emre Taşdemir, Şener Özbayraklı, Ahmet Çalık, Ömer Bayram, Dog, Seri, Antalyalı, Babel, Belhanda, Onyekuru, Yunus Akgün, Adem Büyük mü bu? Evet, Adem Büyük arkadaşlar. Oğulcan Çağlayan da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle formalarımızı da gösterelim. Takım özelleştir diyelim. Formalarımızı gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle ev sahibi formamız. Deplasman formamız. Üçüncü formamız. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun. Like atarsanız teşekkür ederim.